Sirke, karbonat, şu eşyalar işte.
Şimdi
Evet, bla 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 bla. Evet, devam.
Şimdi bunu alıyoruz.
Abone ol.
Bla bla bla.
Bunun yeri
I'm sitting bla. Bla bla bla. I'm sitting bla. Sonra oyun videosu çekelim mi?
Ne diyorsun?
Oyun.
Sonra. Bla bla bla.
Siz kaç tane yaptınız kargodan? Bu kadar azalmış olamaz.
Yok, evde bu kadar azdı. Şimdi bunu alın. Buraya dök.
Dikkat.
Bunu al, dök.
Tepsinin üzerine yapalım.
Bakayım göz kararına. Bir kaşık. Bir kaşık diyor göz kararı.
Galiba meteor düşecek. Olamaz. Etraf parlıyor. Ateş yanıyor.
Ya Neşe, oraya bakacaksan yapma. Buna yine.
Çekilirseniz çekeceğim.
Sirke cam.
Neşe, bunu ben döksem. Ben döktüm ya. Şimdi bunu sirkeyi dök.
Ben kameranımı.
Elini çek Neşe. Patlayacak. Elini çek, patlayacak.
Ne?
Fazla fazla fazla. Koy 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 koy. Bırak.
Of.
Biraz daha koy, yine patlasın.
Hayır Neşe yine patlamıyor. Radyasyonunu kaybediyor.
Yenge, volkan deneyimiz yine başarılı oldu.
Çak. Aferin sana.
Ben kameramanım.
Neşe hayır, bir daha dökme.
Na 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 na.
Hadi oraları silin. Neşe sen karışma. Sen sonra evde yap öğrendiğin gibi.
Biri saldırıyor bize.
Yapma.
Tamam.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu kırmızı butonu lütfen griye çevirin. Biz gri buton istiyoruz. Bir de videolarımızı daha fazla deney videosu gelmesi için lütfen daha çok Milalı, daha çok Tunalı, daha çok topraklı ve daha çok benli video istiyorsanız lütfen butonu çevirin.
Şunları yıka. Bu deneyi ben buldum. Bu deneyi ben buldum. Dım dım.
Dı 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 dın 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 dın. Dı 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 dın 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 dın.